Cumhuriyetin ilanı ile ilgili az bilinen detaylar. yirmi dokuz Ekim bin dokuz yüz yirmi üç. Tarihe altın harflerle kazınmış bir gün, bir milletin küllerinden doğuşunun ilanı. Cumhuriyetin ilanı, Türkiye tarihinin en önemli olaylarından biridir. Bu büyük değişim sadece yönetim şeklinin değişmesi değil, aynı zamanda bir milletin kaderinin yeniden yazılmasıdır. Ama bu büyük olayın arkasında, tarihin sayfalarında gizlenmiş, pek bilinmeyen bazı detaylar, bazı hikayeler var. Bu videoda, Cumhuriyetin ilanıyla ilgili bilmediğiniz yedi detaya, tarihin derinliklerinden çıkarıp gün yüzüne çıkaracağımız yedi sırrına doğru bir yolculuğa çıkacağız. İlan tarihinin belirlenmesi. yirmi sekiz Ekim bin dokuz yüz yirmi üç akşamı. Ankara'da yeni kurulmuş Türkiye Büyük Millet Meclisi binasında heyecan ve gerilim havada asılıydı. Mustafa Kemal Atatürk milletvekillerine hitap ediyor, yeni devletin, yeni Türkiye'nin temellerini atıyordu ve o tarihi cümleyi kurdu. Yarın Cumhuriyeti ilan edeceğiz. Bu cümle sadece bir ilan değil, aynı zamanda bir milletin uyanışının ilanıydı. Peki neden yirmi dokuz Ekim? Neden başka bir gün değil? Bu tarih tesadüf müydü, yoksa bilinçli bir tercihin sonucu muydu? İşte bu sorunun cevabı, Cumhuriyetin ilanının ardındaki kararlılığı ve vizyonu anlamamız için önemli bir ipucu sunuyor. Anayasa değişiklikleri. Cumhuriyetin ilanı sadece bir isim değişikliği değildi elbette. Bu değişimin kalıcı olması devletin tüm kurumlarına işlemesi gerekiyordu ve bunun yolu da anayasadan geçiyordu. bin dokuz yüz yirmi bir Anayasası, yeni ve genç Türkiye Cumhuriyeti'nin ihtiyaçlarını karşılamak için büyük bir değişime uğradı. Türkiye Devleti'nin yönetim şekli Cumhuriyettir ifadesi anayasaya eklendi ve böylece Cumhuriyet sadece bir istek değil, devletin temel bir ilkesi haline geldi. Bu değişiklik Türkiye'nin monarşiden kopuşunu kesinleştiriyor, halkın kendi kendini yönetme iradesini güçlendiriyordu. yirmi dokuz Ekim bin dokuz yüz yirmi üç. Türkiye'nin dört bir yanında, şehirlerde, kasabalarda, köylerde büyük bir coşku, tarifsiz bir sevinç vardı. Cumhuriyetin ilanı halkın her kesimi tarafından büyük bir sevinçle karşılanmıştı. İstanbul'dan Ankara'ya, İzmir'den Erzurum'a kadar her yerde insanlar sokaklara dökülmüş, bu tarihi günü coşkuyla kutluyordu. Ancak o dönemde iletişim imkanlarının kısıtlı olması nedeniyle bu haber bazı uzak bölgelere günler sonra ulaşabildi. Yine de Cumhuriyetin ilanı tüm yurtta umut ve heyecanla karşılandı.
Cumhuriyet ilan edilmişti. Peki bu yeni devletin, bu genç cumhuriyetin ilk cumhurbaşkanı kim olacaktı? Bu soru milletvekillerinin aklında ve halkın dilindeydi. Cevap çok geçmeden geldi. Türkiye Büyük Millet Meclisi tarihi bir karar alarak Mustafa Kemal Atatürk'ü oy birliğiyle Türkiye Cumhuriyeti'nin ilk cumhurbaşkanı olarak seçti. Bu seçim Atatürk'ün liderliğine duyulan güvenin ve yeni devlete duyulan inancın bir göstergesiydi. Her büyük değişim gibi Cumhuriyetin ilanı da herkes tarafından aynı şekilde karşılanmadı. Eski düzenin, saltanatın ve hilafetin devamından yana olan bazı gruplar bu yeni düzene karşı çıktılar. Cumhuriyete karşı çıkanlar yeni yönetim biçiminin ülkeye kaos ve istikrarsızlık getireceğinden korkuyorlardı. Ancak bu tepkiler geniş halk kitleleri tarafından destek görmedi. Cumhuriyet, halkın büyük bir çoğunluğu tarafından benimsenmişti ve bu tepkiler yeni devletin kuruluş yolundaki kararlılığını sarsamazdı. İstanbul, yüzyıllar boyunca imparatorluklara başkentlik yapmış, tarihi ve kültürel zenginliğiyle dünyayı kendine hayran bırakmış bir şehir. Cumhuriyetin ilanıyla birlikte İstanbul, sembolik önemini korusa da başkentlik görevini Ankara'ya devretti. Bu değişim, yeni devletin yeni bir sayfa açma, geçmişin ihtişamından sıyrılıp geleceğe bakma kararlılığını simgeliyordu. Ankara yeni Türkiye'nin merkezi, bağımsızlık ve milli iradenin sembolü haline geldi. Cumhuriyetin ilanı sadece Türkiye'nin sınırları içerisinde değil, tüm dünyada büyük yankı uyandırdı. Başta komşu ülkeler ve Avrupa devletleri olmak üzere dünyanın dört bir yanındaki gazetelerde Cumhuriyetin ilanı manşetlerden düşmüyordu. Bazı ülkeler Türkiye'nin bu köklü değişimini endişeyle karşılarken bazıları ise takdirle karşıladı. Ancak hiç şüphesiz ki Cumhuriyetin ilanı Türkiye'yi dünya gündemine taşıdı ve yeni bir dönemin başlangıcını müjdeledi. Cumhuriyetin ilanıyla ilgili bu az bilinen detaylar, bu tarihi olayın sadece bir yönetim değişikliğinden ibaret olmadığını, köklü bir sosyal ve politik dönüşüm sürecinin başlangıcını simgelediğini göstermektedir. Cumhuriyet bizlere emanet edilen en büyük değerdir. Onu korumak, kollamak ve gelecek nesillere aktarmak hepimizin ortak görevidir. Bu duygu ve düşüncelerle Cumhuriyet Bayramınız kutlu olsun.